Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım, keyfiniz yerindedir. Biliyorum bayağıdır video atmıyorum. Yine bir 4-5 günlük bir açığımız oldu. Çünkü bazı teknik nedenlerden ötürü, kayıtlarımın olmayışından ötürü, aldığım kayıtlardaki ses kesintileri bilmem neydi derken gameplay'in kötü oluşu falan. O yüzden maalesef video atamıyordum ama bugün öyle bir şeyle geldim ki bütün atmadığım günlerin telafisi olacak. Bugün yanımızda Sezer var gençler. Sezer'e öyle sorular soracağız ki merak ettiğiniz birçok sorunun cevabını bugün alacağız diye umut ediyorum. Evet arkadaşlar, geldik oyunumuza. Sezer beni bekliyor şu anda Discord'da. Daha gitmedim yanına ve ne yapacağımızı bilmiyordu. Son dakika değiştirdim. Onları da Sezer'le beraber anlatırım sizlere. Neyse gençler, videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Çünkü sizleri seviyorum ve bunu bilin istiyorum. <laughs> Şimdi oyunumuza yeni yeni şeyler geliyor. Bakın UC fiyatları çok pahalı ama bizlere hem uygun hem de güvenilir bir yer lazım. Ve gördüğünüz gibi appinalsana.com'u da arkadaşlar şu anda tam istediğimiz gibi bir yer. Hem uygun, hem anlık, hem güvenilir. Hemen aşağıdaki linke tıklayarak hatta gidelim beraber bakalım. Evet arkadaşlar, geldik appinalsana.com'a. Öncelikle üye değilseniz lütfen giriş yap butonundan şöyle bir kayıt ol seçeneğine tıklayın. Ardından burada gerekli bilgileri doldurduktan sonra tekrardan kayıt ol seçeneğine tıklayarak üyeliğimizi oluşturup şöyle bir girişimizi sağlayalım. Üyeliğimizi oluşturduktan sonra gördüğünüz gibi burada TR ID yükleme, Global ID yükleme ve Appin olarak yükleyebileceğiniz 3 tane seçeneğiniz var. Biz genelde TR'yi seçiyoruz arkadaşlar. Çünkü daha uygun fiyatlı oluyor. Ve şöyle baktığınız zaman gerçekten de arada dağlar kadar fark olduğunu da görebiliyorsunuz. O yüzden bizim tercihimiz appinalsana.com. Sizlerin de umarım tercihi burası olur. Sizlere nasıl UC alacağınızı da göstermek istiyorum. Buradan istediğiniz UC tutarını şöyle sepete ekle deyip buraya da ID'nizi yazdıktan sonra sepete ekle diyorsunuz. Ardından sepete git diyorsunuz. Hemen şurada ID'mizi onayladıktan sonra bakalım. Evet, bu bizim ID'miz. Tamam kardeşim, alışverişi tamamla diyorsunuz ve buradan 3 seçenekten birini seçip okudum onayladım diyerek alışverişi tamamla diyorsunuz ve UC'leriniz en fazla 2-3 dakikaya hesabınızı oluyor gençler. O zaman ne yapalım? Videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Haydi bakalım. Evet, bunu da öğrendiğimize göre artık bütçe dostu bir site bulduğumuza göre hadi Sezer'in yanına gidelim. Sezer nasılsın, iyi misin ablacığım?
İyiyim abla, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. Heyecanlı mısın?
Evet, heyecan var tabii ki. Konuşamazsam filan kusuruma bakma abla. Şimdiden söyleyeyim de çok heyecan var üstünde. İlk defa böyle bir şey yapıyorum çünkü.
Hiç. Ben de ilk defa bu içerikle YouTube'a video atacağım.
Hı hı.
Sen benim ilk konuğumsun ablam.
İyi, iyi oldu, iyi oldu. Teşekkürler abla.
Ben de bu arada ben de ne soracağım bilmiyorum. Çaktırmayın ama elimden geldiğince böyle merak edilen, çünkü Sezer'in hani az çok baktım işte videolarda, yorumlarda falan veya yayınlarında sorulan sorulara falan dikkat ettim. Elimden geldiğince onları sormaya çalışacağım. Evet, bugün inşallah
Sor abla. <laughs> Gönder gelsin.
İnşallah sıkıntı yaşamayacağız. Merak etme, koyma abla buraya dediğin yeri koymam.
Şüpheli gibi sanki biraz ama olsun olsun.
Burası seni alakadar etmez. <laughs>
<laughs>
Ya tamam yani gelip de zaten sana şey demeyeceğim yani hiç altına yaptın mı diye bir soru sorma, merak etme. Bilmiyorum, sorabilirim. Bizim kanalda dürüstlük önemli. O yüzden her sorduğum soruya dürüst olmalısın. Bu konuda bir anlaşalım.
Peki. Bir şey diyeceğim peki. Bu ilk soracağın sorulardan bir tanesi mi?
Bilmem.
Abla saat geç olmuş. Ben uyuyayım en iyisi. Yarın çeksek video olur mu?
Saçmalama.
Ay, ne? Alo?
Sezer.
Alo?
Kandırıyorsun şu an beni. Beni şu an kandırıyorsun.
Dayım hamile olmuş. Ben gidiyorum.
Dayın hamile mi?
Geleceğim abla bir saniye.
Kaç aylık? Beni kandırıyor.
6.
<laughs> Ya tabii ki de böyle bir soru sormayacağım. Gel buraya. Sorsam mı ya da ya? Yok ya sormayayım. Sormayacağım, sormayacağım. Otur. Çok da zorlamayacağım. Merak etme valla. Koyma dediğin yeri koymayacağız. Cidden.
Söz mü?
Ya editörüm Anzel.
Ne söz?
Çok da güvenemiyorum.
Söz de.
Ya ben ne yaptım ya?
Söz.
Söz de. Tamam.
Ama sözü veren benim. Anzel değil ona göre.
Beni ilgilendirmiyor. Senden söz aldım ben. Artık orasına karışmam, onu söyleyeyim de.
Nane yedik. Anzel duydum.
Rahat ol.
Ya bilmiyorum, bir şey yapmayacağız. Neyse bence daha fazla bekletmeyelim insanları. Çünkü yavaş yavaş sorulara geçen kısmı hızla geçtiklerine eminim.
Evet.
O zaman şöyle yapalım. Sizler like'larınızı atarken biz de odamızı kuralım. Sorularımıza başlayalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, sizler like'larınızı atarken biz de odamıza geçtik Sezercik'le. Hazır mısın ablam?
Hazırım.
Seni çok zorlayacağım.
<laughs> Ya <laughs> evet,
Ama gameplay'de de gameplay'de zaten gücüm yetmez de sorularımla. <laughs>
sorunların da mı? Pek hazır değilim ama olsun olsun.
Evet. Yok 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 bir şey yok. Şimdi ablam her şeye baştan başlıyoruz.
Evet.
Adın.
Tamam. Adım Sezer.
Doğru mu?
First point for the red team!
Yürü git lan.
<laughs> Vallahi doğru.
Kaç yaşındasın Sezer?
Kaç gösteriyorum abla?
Ebesinin gözü. Ne bileyim ben. <laughs> Ben sana 19 mu?
19 yaşındayım. Evet.
Harbi mi diyorsun? Peki neden emülatör Sezer? Nasıl başladın PUBG'ye?
Ben normalde ilk çıktığı zaman telefondan oynamıştım da telefon benim olmadığı için mecburen saldım. Emülatöre de şu şekilden geçtim ben küçüklüğümden beri, daha doğrusu emülatörden oynadığım için oyunları, bilgisayar oyunları oynadığım için bilgisayar daha yatkın geldi yani bana, o yüzden emülatör oldum.
Hmm. Hı hı. Evet. Peki nasıl başladın PUBG'ye?
PUBG'ye nasıl başladım? Tabletten videolar izleyerek, yani YouTube'dan videolar izliyordum, o sayede başladım. Gördüm ve hoşuma gitti.
He. Hı hı.
Evet. Öyle işte yani.
Vay be. Peki Sezer.
Abla çok hızlı soruyorsun biraz <laughs> yavaş.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Hassasiyetlerimi yok etmiş bizim çocuklar. Ha, buldum tamam. Yanlış tuşa basmışım. Peki Sezercik, bir şey soracağım şimdi sana.
Efendim. Tabii.
Eminim çoğu kişinin merak ettiği bir şey.
Neymiş ya o?
Çoğu kızımızın. Sevgilin var mı kral?
<laughs> Sevgilim mi?
Evet ablacığım, sevgilin var mı?
Onu demesek olur mu ya abla?
Gönlünde biri var mı diyeyim o zaman.
Bir arkadaş üzülüyor da çünkü.
Bir arkadaş.
<laughs> Sevgilim yok.
Hadi be. Sevdalın var galiba. Seni seven biri mi var?
Hayır yok.
Peki gönlünde biri var mı?
Belki olabilir.
Bu nasıl soru? Belki olabilir.
Yani yok ya, yok yok. Yok.
Oğlum karar ver, var mı yok mu?
Yok abla yok.
Bak dürüst ol. Burada yalan söyleyeni şişlerler.
Tamam. <laughs> Yok.
Yalan bilgi verme. Yalan bilgi vereceğin zaman yalan bilgi vereceğin zaman aklına şey gelsin.
Yalan bilgi vermiyorum.
Emre'nin kaldırdığı ağırlık.
Eyvah eyvah, gelmesin hiç gelmesin.
Onu kaldıran size ki neler yapmaz.
Gerek yok.
<laughs>
Değil mi?
Evet, tehdit ve şantajla doğrusunu söylettiriyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. <laughs> Nasıl gönlünde biri olmaz ya?
Bu zor bir soruydu. Evet.
Ben seni şey sanıyordum. Böyle nasıl söyleyeyim? Hani böyle kalbinde biri var ama imkansız ve kendini böyle oyuna adamışsın.
Aha. Oyuna eskiden bu dediğin şey doğru. Oyuna adamıştım kendimi de. Şu an pek öyle değil gibi ya sanki. Yani şu an sadece şu an mesela yayınımı açıyorum.
Hani böyle bir şeylerden ha,
Onun dışında fazla bilgisayara oturmuyorum. Ya da videomu çekiyorum. Onun haricinde bilgisayara oturdum. Yok.
ha. Hani böyle bazen bir şeylerden kaçmak için bir şeylere sarılırsın ya.
Aha.
Hani bir dakika ya, senin zaten yayınların 10 saat değil mi kral?
10 saat, 2 saat.
Aa, düşürdün mü sonunda?
Evet, evet, düşürdüm. Normalde günde 2 kere yayın yapıyordum.
Ya Rabbi şükür.
Bir kere <laughs> düşürdük ya onu.
Abi bir ara var ya Sezer arkadaşlar, uyuyorum Sezer yayında, uyanıyorum Sezer yine yayında.
Evet, sabah akşam.
Diyorum ablam bir dur la, hani bir nefes al, bir yemek ye, su falan iç. Çocuk yayın açıyor, spora gidiyor, geri geliyor, tekrar yayın açıyor. Değil mi? Yanlış bilmiyorum.
Evet, doğru.
Tövbe tövbe ya. Peki Sezercik. Cik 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 cik.
Efendim.
Hiç aldatıldın mı ablam?
Hayır.
Ya, hadi lan oradan.
Valla.
Gerçekten mi?
Evet.
O AVM'nin öyle camış.
Hiç aldatılmadım ya. Zaten o kadar çok bir sevgilim olduğu söylenmez.
Şey mi peki? Lisede hiç böyle şey var mıydı fanların?
Fanlarım mı? Lise zamanında yoktu.
Şu an vardır.
Şu an vardır.
Şu an seni seven, evet.
İlla ki, illa ki.
Peki bir şeye takıldık biz. Bence eminim canlı takipçilerim de buna takılmıştır. Şey demiştin, abla ona cevap vermesem olur mu? Bir arkadaş üzülüyor da.
<laughs> Evet.
Çok sevdiğin bir kız arkadaşın falan senden mi hoşlanıyor?
Nasıl yani?
Ya mesela böyle birini arkadaş olarak çok seviyorsun ama o sana karşı arkadaşça değil.
Ha. Yok, hiç öyle bir şey olmadı, bilmiyorum.
He, biz öyle düşündük.
Olabilir, evet.
Anladım. Peki Sezer,
Efendim.
en sevdiğin YouTuber. Hadi beni deme de göreyim.
<laughs> Yani en sevdiğim YouTuber eskiden beri tanıdığım Vural abidir ya.
Yok. Hı. Ya böyle örnek aldın.
Evet. E tabii ki Vural abi yani. Başta Vural abi, sonra Noche abi falan gidiyor işte yani.
Evet, evet, evet. Benim önce kocam sonra Vural abi.
Bu, buralara geldiysem bir yandan onların sayesinde yani.
Özür dilerim abi ama. Aa, öyle diyorsun ha?
Onlar sürekli bana hani video at, yayın aç, şöyle böyle yap diye akıl veriyordular. Ben yapmıyordum eskiden tabii ama sonradan yapmaya başladım.
Hı hı.
Keşke diyorum ki önceden yapsaydım şöyle böyle diye ama hala hiçbir şey için geç değil tabii.
Hı hı.
The blue team is about to win.
Olacak, daha iyisi olacak inşallah zamanla her şey.
Doğru. Sen olursun, ben sana inanıyorum. Sen gerçekten çok yetenekli ve başarılı bir çocuksun. Keza herkes de seni çok seviyor. Ben senden çok ümitliyim.
Hepsine çok çok teşekkür ederim.
Biz senden ümitliyiz.
İnşallah abla, inşallah.
Gerçi seni yalan değil bir e-spor, evet, bir e-spor takımında görmek isterdik açıkçası.
<laughs> Biz senden razıyız. Evet, herkes sporcu olmamı istiyor ama maalesef emülatör olduğum için imkansız gibi bir şey yani o.
Çünkü bu arada arkadaşlar Sezer normalde biliyorsunuz daha güzel oynuyor. Şu an benimle oynadığı için bana acıyor.
Hayır.
Kıyamıyor.
Konuşarak oynayamıyorum fazla.
He,
Evet.
Sezer'in bug'ını buldum. Konuşmak.
<laughs> Bir de hani yengem olduğun için hani istesem de zorla vuruyorum şu an mesela.
<laughs> Ay annem keşke Delo da öyle olsaydı.
Elim gitmiyor yani.
Delo'ya var ya öyle bir oynadım ki artık en son sinirlenip sayı aldırmamıştım.
Deli öyle <laughs>
İzledin mi bilmiyorum o videoyu da.
Yalan söylemeyeyim, izlemedim. Yani ama
Ya olabilir olabilir. Hayatta öyle şeyler oluyor.
Delo ama Suriyeli olduğu için yapar öyle şeyleri, beklerim Delo'dan maalesef.
<laughs> Peki Sezer,
Efendim. <laughs>
bize en utandığın anını anlatır mısın?
En utandığım an. Şimdi öyle deyince bir aklıma gelmedi sanki de. Yayında mı yoksa herhangi bir yerde mi?
Genel olarak hayatının herhangi bir köşesinde çok utandığın böyle. Allah'ım keşke şöyle yapsaydım da olmasaydı dediğin.
Düşünüyorum.
Veya ben bunu nasıl yaptım dediğin.
<laughs> Ya şöyle söyleyeyim. Şu an aklıma bir anda gelmedi. B12 var galiba bende. Vural abiyle beraber video çektiğimiz var. Yani ben ilk defa yüzümü gösterdiğim videodan bahsediyorum. Çok utanmıştım.
Hı hı.
Aşırı utanmıştım.
Biraz garipti.
Ya bu ne?
Herkesin beni izlemesi biraz böyle heyecanlanmıştım, ne bileyim, tuhaf olmuştu biraz.
Ha.
Ayağım titriyordu o derece yani.
Böyle utanç anım olur. Ben utanç anımı anlatsam burada yere yakılırsın gülmekten.
Şu an aklıma gelmedi. O yüzden bu geldi aklıma bir tek onu söyledim o yüzden.
Bak ben mesela bir tane utanç anım var. Bowling oynarken çizginin dışına bastığım için herkesin içine düşmüştüm.
Oha, o neymiş öyle, öyle bir şey yaşamadım, hayır. <laughs>
Peki Sezer,
Öyle bir şey yaşamadım. Efendim.
dur şimdi. Daha özele girelim. Değil mi gençler? Böyle biraz daha zorlayalım. Çok kolay sorular sorduk.
Aga ne oluyor aga? Abla çok zor sorular sordum bu arada.
Hayır işte soru zor değildi.
Çok zordu bu arada.
Hayatında en üzüldüğün olay.
En üzüldüğüm
Seni böyle çok üzen bir olay yaşadın mı yani?
İlla ki yaşamışımdır ama şu an yani gerçekten böyle bir anda sorulunca ne cevap vereceğimi bilemiyorum.
Evet.
Bir düşüneyim.
Yani hiç şöyle bir şey yok mu sende? İşte öyle bir an yaşadım ki Engi, o nokta benim dönüm noktam oldu.
Üzücü mü?
Yani üzücü olur, mutlu olur, biriyle tanışma olur. Öyle sorayım hadi sana.
Şöyle söyleyeyim. Çok üzüldüğüm bir an var tabii.
Hı hı.
İlk ekipten ayrıldığım zaman çok üzülmüştüm. Eskiden daha küçüktüm o zamanlar tabii.
Hı hı.
Gidip boş yere insanların yüzünden, yani etrafımdaki insanlar yüzünden saçma bir şekilde gidip klandan falan çıkmıştım. O yüzden çok üzülmüştüm yani.
Kara klanı mı?
Evet tabii.
Ha sen yıllardır aslında kara klanındasın.
Evet, evet. Başından beri ben kara ekibindeyim zaten.
Hı.
Ama çocuktum o zamanlar, yaptığım hatanın farkında değildim tabii. Çıktıktan sonra direkt gidip ağlamıştım.
Hı hı.
Kötü kötü bir andı işte yani.
Ah be.
Yapacak bir şey yok. Her insan hata yapar yani.
Peki eline sağlık bu arada. Çok teşekkür ederim oyun için.
Senin de abla. Ne demek, rica ederim.
Biraz artık buradan devam edelim istersen. Zaten kimse maçı umursamıyor.
Tabii ki.
Büyük ihtimalle şu an tek umursadıkları şey bu şey konuşma.
Sorulan sorular mı?
Sorular evet.
<laughs>
Peki Sezer'cim gel lobiye yanıma gel bari orada görün.
Geleyim.
Biz Discord'dan konuşuyoruz arkadaşlar bu arada kendisiyle. O da zaten şu anda kayıtta. Yani her iki gözden izleyeceksiniz.
Evet, kayıtlıyım. Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Merak etmeyin. Yani peki böyle benim dönüm noktam oldu dediğim bir nokta var mı?
Benim oldu evet. Dediğim gibi işte Noche abinin şeyden bahsediyorsun değil mi? Sosyal medyadan mı bahsediyorsun şu anki durumumdan yani?
Sosyal medya aynen. Yani mesela şu olayı gördüm, başıma şu geldi ve ben dedim ki şöyle biri olacağım.
Eski.
Bunu yapacağım, şunu yapacağım ve böyle biri olacağım.
Hı hı. Baktım ki eskiden yani sürekli aktif değildim yani ne TikTok'ta olsun ne YouTube'da olsun ne yayın konusu olsun, bunları yapmamıştım hiç hayatım boyunca.
Hı hı,
Yani yaptığım oluyordu, haftada bir veya ayda bir kere falan yapıyordum.
hı hı,
Ama hiç aktif olmuyordum yani, öyle söyleyeyim. Noche abiyle konuştuk. Noche abi ikna etti beni biraz. Sonra sabah yayın açmaya başladım.
hı hı.
Dedim ki son bir yılımı vereyim, ne kaybederim ki en kötü dedim. Yani gidip Her gün 10-15 saat çalışmaktansa sabah uyanır yayınımı açarım.
Evet. Hı hı.
Sonra öğleden sonra tekrar açarım. Yani en fazla ne kaybedebilirim? Zaten biliyorsun dediğin gibi her gün yayındaydım sabah akşam. Her neyse işte böyle ilk videomu attım, izlendi. Yayındaydım o sıra.
Hı hı.
Aa, ilk defa videom izlendi. Yani o kadar çok izlendi. Sonra bir daha video attım. O da izlendi. Böyle işte her gün video atıp yayın açmaya başladım. Yayınım da izleniyor. Videom da izleniyor. Tabii ilk hedefim şey yayında 100 izlenmekte. Şükürler olsun oldu. Ama tabii emek gerektiren bir şey sonuçta. Hani emek vermen lazım. İnsanlar buralara kolay bir şekilde gelmiyor sonuçta her şeyde yani.
Evet.
Sadece sosyal medyadan bahsetmiyorum.
Hı hı.
İşte aynen aynen.
Genel olarak her işte yani emek olmadan.
Emek verdim kısacası. Öyle yani. Keşke başından beri böyle yapsaydım.
Ben o zamanı hatırlıyorum. Evet. Ben bu arada o konuşmadan biliyorum. Çok özür dilerim, lafını kestim. Emre ile çünkü aynı odadaydı yayın odalarımız ve ister istemez bulunduğumuz için aynı ortamda bazı şeylere ben rast gelebiliyordum.
Ey tabii ki tabii ki.
Seninle konuştu ve Sezer şunu yaptı. Tamam abi dedi. Konuştu gecenin, hani o gecenin sabahına başladı yayın açmaya. Deli gibi yayın açtı. Hiç durmadı. Zaten çok merak edilen bir insandı. Çok sevilen bir insandı. Çünkü oynayış tarzı, stratejileri, zekasıyla falan bence birçoğunuzu hipnotize eden bir oynayışı var Sezer'in. Şimdi bu konuda hemfikiriz bence. Bu yüzden tebrik ediyorum seni. Cidden çok başarılısın.
Çok teşekkür ederim abla. Çok teşekkürler.
Umarım da hep başarılı bir şekilde devam edersin.
İnşallah hep beraber.
Bırakmazsın. Hep böyle devam eder.
İnşallah.
Dediği gibi yani çaba gerçekten çok önemli. Burada şunu demeye çalışıyorum. Hani yayına gelip diyorsunuz ya abla bizi şununla tanıştır. <laughs> Sezer, sana da yapıyorlardır.
<laughs> Evet. İlla evet yapıyorlar.
Abla ben Kara Akademi'ye girmek istiyorum. Ben Kara ekibine girmek istiyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir şey çaba sarf etmeden, emek vermeden öyle hazır olarak önünüze tepsili sunulmuyor arkadaşlar.
Eskiden ben de aynı o şekilde düşünüyordum. Mesela haftada bir kere video atıyordum ve ayda bir kere. Dedim ki lan dur oturduğum yerden olsun izlensin video şöyle böyle. Olmuyor öyle şeyler olmuyor. Onun biraz geç farkına vardım ama olsun. Yine dediğim gibi hiçbir şey için geç değil. Onlar da istedikleri her şeyin peşinden koşsunlar olur. Çaba gerektiren bir şeyler bunlar.
Evet.
Çabalayın arkadaşlar.
<laughs> Çalışın, çabalayın.
<laughs>
Biriz, iriyiz, diriyiz.
Motivasyon konuşması gibi oldu nasıl diyeyim.
Motivasyon koy. Evet, zaten biraz da bu içeriğe başlamak istememin sebebi buydu. Açık konuşayım.
Hı hı.
Hani hem böyle sevilen kişi insanlarla, sevilen içerik üreticilerimizle hem böyle merak edilen soruları onlara sorayım istedim. Hem de böyle evet, teşekkür ederim.
Vallahi çok güzel bir içerik.
Çok sağ ol.
Ne demek? <laughs>
İlk kişi sensin bu arada. Aslında biz arkadaşlar Sezer'le Emülatör Ligi'nde gameplay adı altında bir video koyacaktık. Yalan değil. Sonra dedim ki Sezer benim uzun zamandır, gerçekten çok uzun zamandır Anzel bilir. Sonunda yaptı mı bunu diyecektir büyük ihtimalle videoyu görünce. Çünkü ne Emre'nin ne Anzel'in haberi yok. Bir anda Sezer'e dedim ki Sezer uzun zamandır yapmak istediğim bir içerik var. Bana yardımcı olur musun? Gameplay yerine bunu yapalım. Olur abla dedi, yaparız. Ama dedim sana çok zor sorular soracağım. Özel hayatına gireceğim. Sıkıntı yok abla dedi. Yaparım. <laughs> Gerçi pek ekmek çıkmadı da hani aldatıldım mı aldattım falan deseydi yalandan daha iyi olurdu.
<laughs>
Kenara derdik Sezer'le soru cevap aldatıldım dedi.
Ama şimdi
<chuckles>
doğruları söyledim sonuçta, yani öyle bir şey de var.
Evet. Yok yok. Bizim için dürüstlük her zaman önemli.
Tabii ki her zaman.
Teşekkür ederim. Gerçekten çok sağ ol.
Ne demek?
Umarım sizler de beğenmişsinizdir gençler. Tekrardan sana teşekkür ederim Sezer. Çok sağ ol.
Ne demek abla, bir yanlışım bir kusurum olduysa kusura bakmayın. İlk defa böyle bir şey yapıyorum. Heyecanlıydım biraz açıkça konuşmak gerekirse.
<chuckles> Hayır hayır, hiçbir yanlışın olmadı.
Konuşamamış olabilirim yani.
Açıkçası ben daha girmek isterdim özele. Benim aklımda daha çok soru vardı.
<laughs> Hiç gerek yok abla, yeter bu kadar.
<chuckles> Mesela ilişkilerinde nasıl bir insansın?
<laughs>
Kıskanç mısın? Hanzo musun?
Kıskanç evet.
Aa, kıskanç mısın?
Hanzo değilim. Evet, kıskanç bir insanımdır.
Mesela neyden kıskanıyorsun? Hani kıyafeti mi, erkek arkadaşı mı olsun?
Olmasın.
<chuckles>
<laughs> Yeter ya abla bu kadar.
Buradaki surat ifadeni çok merak ediyorum.
<laughs>
Olmasın derkenki surat ifadeni gerçekten. Peki kıyafet kıskanıyor musun?
Kıyafet şimdi şöyle bir şey var. Kendi giymek istediği her şeyi giyebilir ama sınırlı bir şekilde tabii yani. Çok açık olmayacak şekilde.
Evet. Hı hı, anladım. Evet kızlar duydunuz. <chuckles> Yani büyük ihtimalle 5 kızdan 3'ünün <chuckles> sevgilisi Sezer bugün bizlerleydi.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Öyle. Annem çok seviyorum seni. Valla Sezer benim çocuğum gibi bu arada.
Çok teşekkür ederim abla.
Gerçekten abla kardeş hani ilişkimiz bir yana gerçekten çocuğum gibi. Kendisiyle ilk yan yana geldiğimizde o kadar gülümsüyordu ki şey dedim, çocuk gülmeyi biliyormuş. Hani böyle ekranlarda hep sert ve ciddi duruyor. Aslında ben de öyleyim. Oyun oynarken hani odaklandığımız için ister istemez bir sert yapıya bürünüyoruz ama özünde aşırı güler yüzlü bir çocuktu.
E tabii. Evet.
Biraz da bu içeriği ilk Sezer'le çekmek istememin şeyi de buydu. Hani biraz da bu yanını görün istedim Sezer'in. Kayıt açtırmamın sebebi de buydu. Sandığınız kadar korkunç bir insan değil. Tabii ki de her insan gibi damarına basmadığınız sürece. Çünkü adamın kütük sıkıntı zaten. Sen <chuckles>
<laughs>
hani çok da bulaşmayın derim. Şimdi kütüğünü falan da söyleyemem. Kusura bakmayın, o kadarını kendim veremem. O kendi bilgisi verir. Nerelisin dediğinizde cevaplarsa onu bilemem. Ben bunu söyleyemem abi. Sen de söyleme burada. <chuckles> Yarın bir gün data falan bir şey olur, Allah korusun.
Evet evet, kesinlikle.
Benden bilinir, uğraşamam. Neyse arkadaşlar, bizim videomuz buraya kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ve sizlerden ricam, bir sonraki konuğum zaten belli. Ayda bir kere falan yapmayı düşünüyorum bu içeriği bu arada. Hani sık sık değil. Zaten hani 2 günde bir video atıyorum ya. Ayda bir ya da iki kere falan yapmayı düşünüyorum. Sizlerden ricam böyle konuşmamı istediğiniz, sorular sormamı istediğiniz içerik üreticileri de veya efendime söyleyeyim onlara sormak istediğiniz soruları yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.